Yürekten teşekkür ediyorum. Doğan abi ifade ettiler. Sizler konuşurken ben özellikle Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden gelen bilim insanlarımızın ne kadar donanımlı, ne kadar değerli olduğuna ilişkinde zaman zaman değerlendirmeler yaptım. Biz belediye ve üniversite işbirliğini çok önemsiyoruz değerli arkadaşlar. Üniversitemiz Karadeniz Teknik Üniversitesi Türkiye'nin yüz akı üniversitelerden biridir. Ama üzülerek ifade ediyorum, bugüne kadar o birikimden maalesef şehir olarak, yerel yönetimler olarak yeterince istifade edemediğimizde düşünüyorum. Eğer üniversitenin o birikiminden, o liyakatli kadrosundan faydalanabilmiş olsaydık, az önce fotoğraflarda gösterilen o Stockholm'u görünce, sonrasında da Trabzon'un o dolgularla mahvedilmiş kıyılarını ve çarpık kentleşme yapısını görünce bir Stockholm sendromu vardır. Tam bu mesele üzerine değildir ama biraz bende de o sendrom oluştu gibi. Yani orayı da mimarlar, mühendisler, şehir plancıları planlamış. O kentleri de, bu kentleri de bu insanlar planlamış. Dolayısıyla akıldan, bilimden büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bizim yol göstericimiz akıl ve bilim olmalı. Bilim insanlarının işte çizdiği o perspektiften ayrılmamamız lazım. Yerel yönetim olarak, Ortahisar Belediyesi olarak seçildiğimiz günden bugüne o istikamette, o düşünce ekseninde yol yürümeye çalışıyoruz. Sonuna kadar da böyle yürüyeceğiz arkadaşlar. Tek yol göstericimiz akıl ve bilimdir. O anlamda bu şehrin bütün insan gücünden, birikiminden, siz değerli bilim insanlarından katkı vermek isteyen herkesten her şekilde istifade etme gayreti içinde olacağız. Ben tekraren hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok değerli, çok faydalı bir sunum oldu. İlerleyen günlerde de yenilerini arkadaşlarımızla planlayıp şehrimizin daha duyarlı, daha birikimli, attığı adımlardan emin, geleceğe daha doğru planlayan işler yapan bir şehir olması adına bütün gücümüzle, gayretimizle mücadele edeceğiz diyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkürler. Ezgi Hanım, teşekkür belgeleri dediniz. Kim organize edecek?
Evet.
O konuyu da ve toplu fotoğraf olayımız olacaktır.
Tabii bir fotoğraf alalım. İsim isim mi çağıracaksınız Can?
Evet.
Tamam, gelelim.
Evet, Sayın Başkanımın elinden almayı arzu ediyor katılımcılarımız, sağ olsunlar. Sayın Suat Yılmaz, buyursunlar lütfen. Buyurun başkanım. Şöyle ortaya alalım. Sayın Avukat İsmail Doğan Subaşı, buyursunlar lütfen.
Yönetim kuruluna bir çağırabilir miyiz Ülke Politikaları Vakfı'nın? Başkanımızla beraber çektirelim.
Evet, tabii ki buyurun.
İkisi de çok Aslı var, şey var.
Trabzonlular her yerde Sayın Genel Müdürüm.
Çok arkadaş var yani.
<laughs>
Haluk Bey, buyurun.
Alabiliyor muyum? Biraz kayalım mı sola? İyi mi böyle? Biraz sola kayalım, ortalayalım Sayın Başkan. <laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Doktor Yüksel Yalçın. Sayın Teoman Alptürk. Sayın Doktor Haluk Üstün. Sayın Arif Künar. Hocam nerede? Evet, gördüm. Sayın Naci Işıklı. Sayın Ali Çankaya.
Ali abi ne yediğini, ne içtiğini bize bir açıklasın bu kadar enerji. Değil mi? Bu enerjiyi nereden aldığını.
Evet. Kendi getirdiği üründen, kividen aldı.
<laughs> Ben de ülke sevgisinden.
Sayın Profesör Doktor Dilek Beyazlı. Sayın Doktor Sena Serhatlıoğlu.
Bizimle beraber resim de çeksin.
Evet, birçok oturumumuzun moderatörü Sayın Bilgin Akbal. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Çok sürdürülebilir enerji ve iklim eylem planı adına, SEKAP adına da Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Özer İskender'e bir hediye takdimi olacaktır. Alacağız başkanım. Buyurun Sayın Başkanım.
Önce mühendis odalarıyla birlikte bir fotoğraf alalım.
Hay hay, siz burada olun.
Tamam mı?
Evet. Evet. Ortahisar Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürümüz Sayın Ezgi Kazan'a da bir hediye takdimi olacaktır. Buyurun efendim.
Bir mühendis odaları Mehmet
Özge Hanım. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği de bir fotoğraf alacağız onlarla öncelikle. Daha sonra toplu fotoğrafımız da olacak.
Bizim oda arkadaşlar istiyor.
Önce sizin oda arkadaşlar istiyor.
Arif Bey.
Evet. Şimdi değerli başkan yardımcılarımızı, meclis üyelerimizi ve bu fotoğrafta yer almak isteyen herkesi aile fotoğrafı için davet ediyorum sahneye. Buyurun lütfen. Ortahisar Belediye'mizin Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği, Elektrik Mühendisleri Odası ve Ülke Politikaları Vakfı ile birlikte organize ettiği Trabzon İklim Buluşmaları sempozyumumuzun sonuna geldik. Sayın Başkanım buyurun. Burada olan herkes, Hülya Hanımcığım buyurun, Profesör Doktor Hülya Kalaycıoğlu. Sayın Müdürüm buyurun siz de.
Evet, Ortahisar Belediyesi olarak yine çok güzel bir ilki başarmanın gururunu yaşıyoruz. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Çok sağ olun.